Yılmaz Hocam hoş geldiniz. Ee, sizi sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz hocam.
Evet, beşinci oturumumuz için hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sırasıyla e, bakım yönetim sistemlerinde verinin önemi, e, K P I takibi ve raporlama e, bildirisini sunmak üzere Melih Umar Bey. Buyurun. E, Çimento değirmeninde e, fener dişli pinyon titreşimlerini sunmak üzere bildiriyi Furkan Kerem Akbey. Basınçlı hava sistemlerinde dijitalleşme bildirisini sunmak üzere Batuhan Yıldırım Bey'i. Trijenerasyon sisteminin e, T F M ve e, Andon sistemi uygulaması ile verim artırılması bildirisi sunmak üzere Uğur Çetin Bey'i sahneye davet ediyorum.
Beni bu ne yapıyorsun?
Evet, e, ilk sunumunu, e, bildirisini e, sunmak üzere aramızda bulunan Melih Umar Bey, seksen üç yılı Kadıköy doğumludur. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde bilgisayar programcı, Anadolu Üniversitesi'nde işletme lisansını, Sakarya Üniversitesi'nde bilişim teknoloji alanında yüksek lisans eğitimini tamamlamıştır. Melih Umar, seksen üç İstanbul Kadıköy doğumlu olup Çanakkale on sekiz Mart, e, evet iki kere yazmış herhalde, tamamlanmıştır. Meslek hayatına iki bin dört yılında yurt içi ve yurt dışı projeleri olan Ekim Proje'de, e, I T destek ve varlık yönetim sistemi kurulumu ve eğitim vererek adım attı. Daha sonra iki bin beş yılında yazılım ve teknoloji alanında faaliyet gösteren Aybit Teknoloji A Ş'yi iki genç olarak kurdular ve Bilişim Vadisi'nde ekosisteminde geliştirdikleri endüstriyel yazılımlarla on sekiz yıldır sektör, e, sektöre hizmet vermeye devam etmektedir. Aybit Teknoloji kurucu ortaklarının yanı sıra TÜBİTAK TÜSİ'de R D X Dijital Dönüşüm Danışmanı olarak da görev yapmaktadır. Buyurun, e, Melih Bey.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Böyle güzel bir etkinlikte bulunduğum için öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ben size birazcık verinin öneminden, özellikle bakımda neler yapabiliriz onlardan bahsedeceğim. Evet, şimdi birazcık şöyle bakım yönetim sistemi nedir diye anlatacak olursak aslında bakım yönetim sistemi bizim ana varlıklarımızın düzenli olarak belli talimatlarla, gerek bunlar zaten üretici firmanın işte bize söyledikleri veya bizim tecrübelerimizle oluşturmaya çalıştırdığımız E, talimatlar doğrultusunda belli planlar çerçevesinde yaptığımız bir aslında süreç yönetimidir. Ve bu süreç yönetiminde ise personellerin nerede olacağı, neler yapılacağı, bunların takibini sağlayabilmemiz için e, gerekli bir prosedürler diyebiliriz. Ve aynı zamanda aslında ben birazcık burada dijital dönüşüm tarafına da dokunmak isteyeceğim bazı noktalarda. Yeri geldiğinde söylerim onları da. E, performans tarafı hiç e, ölçümü daha az olan bir şey bizce e, ki görüştüğümüz e, müşteri kitlemiz de bunları söylüyor. Bunlar da birazcık e, ağırlıklı bir, bir şey sunacağım size. Şimdi şöyle e, farklı bir bakış açısıyla bakmak istiyorum. E, bakım ekibimizde bir karar almamız gerekiyor. Bir sorunla karşılaştık. Peki bu sorunda nasıl bir yol izleyeceğiz? Bu karmaşıklığı nasıl ortadan kaldıracağız? Burada veriyi nasıl kullanabiliriz? Şimdi hep klasiktir, e, bunu tercih ettim. Yağmur yağarken işte yürüyen mi daha az ıslanır, koşan mı daha az ıslanır? Muhtemelen burada da sorsak e, şuna yakın bir şey çıkacaktır. İşte diyeceğiz ki kimimiz e, bence yürümek olabilir, kimisi koşarak diyecek, kimisi de diyecek ki aslında ikisi de aynı. Evet, aslında mozaik olmak güzel bir şey. E, ekibimizin farklı olarak e, bir kararda olması da güzel bir şey ama her zaman değil. İşte önemli olan burada veri. Veriyi biz verdiğimizde eğer ekibimize genel bir sorun değil de verilerle konuşarak alsaydık, işte deseydik ki biz A noktasından B noktasına yürüyerek on dakikada gidiyoruz, koşarak beş dakikada ve altıncı dakikada şurada yağışımız hızlanacak. Biz burada yağmur çiselerken şimdi artık bunu ekiplere anlatırsak muhtemelen herkesin sonucu şu olacaktır, koşarak olacaktır. İşte burada veri karar mekanizmasında da çok önemli bir rol oynuyor. Burada ona değinmek istiyorum. Yani ortak fikirlere baktığınızda hem en büyük sıkıntımız bizim burada ne? Bir e, vakitle yarışıyoruz, rakiplerimiz var, işte kök neden analizleri yapmamız gerekiyor. Siz burada karar vermeye çalışırken vakit kaybetmemelisiniz. Normalde öteki türlü evet tecrübelerimiz değerli ama insanız, unutabiliyoruz. Veya şimdi E Y T ile de dün de aktardı bazı arkadaşlarımız, işte e, bilgili kişiler emekli olabiliyor, onlara gidiyor ki onu kurumsal hafızada da dile getireceğim. Yani burada kararlarımızı verebilmemiz için, sağlıklı verebilmemiz için veri çok önemli. Şimdi şöyle baktığımızda veriyi genellersek işte kurumsal hafıza tarafında bize yardımcı olacak. E, süreçleri iyileştirmede yardımcı olacak e, veri burada bize. İşte operasyonel verimliliğimizi arttıracak ki işte yöneticilerimizin en sevdiği kısım bu tarafta. Karar mekanizmasında bize faydalı olacak, onları göstereceğiz. Yani burada şunu Söylemek istiyorum. Süreç iyileştirme tarafından başlarsak, e, planlı bakım uygulaması çok önemli. Burada sabah da zaten arkadaşlarımız bahsetti. Ama ben birazcık da sahadan da örnekler vermek istiyorum, yaşadığımız örneklerden. Mesela ki bu e, risk azaltmayla da ilgili bir örnek olacak. Bir müşterimiz çok basit, daha önce bu uygulamaları kullanmayan bir fan varmış ve fanı aslında aylık ya da iki ayda on dakika on beş dakika zaman ayırsa temizleyebilecekler ve hiçbir kayıpları olmayacaktı. Fan belli bir süre hiç unutuyorlar, kimse gitmiyor, fan toz topluyor, fan stop ediyor, motoru yakıyor. O zaman yirmi bin dolarlık bir maliyet çıkıyor. Bu yanan motor deri e, sanayindeydi. Soğutma tarafını e, bertaraf ediyor. Şeydeki derilerin hepsi kullanılamaz hale geliyor çünkü uygun saklama koşulları olmuyor. Üretim bandı duruyor. E, müşteriye verdikleri bu sefer ter-, termin süreleri gecikiyor. İşte veri olsaydı, biz bunları, bu süreçleri iyi toparlasaydık, bir bakım yönetim sistemimizi kendi tecrübemiz ve işte, e, sahadan gelen, e, üretici firmalarınkine uygularsak biz burada süreçlerimizi çok iyi yönetebiliriz. Özellikle planlamasında. Yine iş emri tarafında ne yapabilir bakım yönetim sistemi? İşte bakım yönetim sistemi burada iş emrinin kime atacağı, ne olacağı, kimin ne yapması gerektiğini anlatabilir bizlere. Buradaki süreci iyi takip edebiliriz. Yine onay süreçleri biliyorsunuz sadece işi tamamlamak ya da yaptım demek de yetmiyor. Bunun birisi tarafından onaylanması gerekiyor. Güzel bir bakım yönetim sistemi yine bu onay süreçlerinizi de iyileştirecektir. Aslında en basiti şu tanımladığımız şeylerin kimler tarafından ve nasıl yapılması gerektiğinin netliğini kazandıracaktır. Yani o süreci tanımlarken çok iyi bir tanımlama yapmamız gerekiyor ve yönetmemiz gerekiyor. İşte bu konuda size yardımcı olacak şey de budur. Operasyonel verimlilik. Burada gerek, e, yine firmalarımız var. Sensörlerden veri toplayabiliyoruz. Şimdi az önce görüştüm e, arkadaşlarla, veri toplamak zor diyorlar. Evet zor sahada ama buna alışmamız lazım. Benim zaten buradaki sunumumun bir parçası da buydu. Hani diyeceğiz ki bizim için veri önemli. Bunu toplamamız lazım. İşte kestirimci bakım için şanslıyız. Sahadan veriler alabiliyoruz. Ayrıca bence bu nesil daha şanslı. Çünkü geçmiş nesiller birazcık daha e, teknolojiyle iç içe değildi. Verileri daha fazla iyi analiz edemiyorlardı, alamıyorlardı. Şu anda siz cihazlarla bile almasanız, ki gerekli o, almasanız bile kendi tuttuğunuz veriler sistemde bir şekilde e, yapay zeka uygulamalarıyla sizlere tekrar sunulabilir. Bakın burada bu arıza çok sıklık veriyor, bunu değiştirebilirsiniz, şunları yapabilirsiniz gibi şeyler var. Mesela yapay, pardon, şuradan bir su alabilirim.
Evet, pardon. Yapay zeka uygulamalarında mesela iyi bir bakım yönetim sistemi yine şunu sağlayacaktır. Mesela kritik stok seviyesi özellikle belirtelim. Mesela klasik herkes diyor ki işte şu rulmandan ayda beş tane gidiyor. Biz buna kritik stok beş yazalım. Güzel, ilk tercih açısından mantıklı mı? Evet. Ama o beş sizin her ayınızda beş değil ki. Belki Ocak ayında beş, evet, ama Ağustos'ta, Temmuz'da sıcaklığın çok yükseldiğinde yedi, sekiz, ona ihtiyacınız var. Bu sefer bunları takip etmeniz gerekiyor. İşte bakım yönetim sisteminde de bunu sağlayabilirsiniz. Yapay zeka sizin tabii ki bunun için en az iki üç yıllık bir veri analizini yapması gerekecektir. Onların kullanım periyotları, bu kullanım periyotlarının sıklıkları, size hangi ayda veya mevsimsel değişikliklerde neler sağlıyor, bunları sağlayabilirsiniz, görebilirsiniz ve böylelikle aslında o kritik stok seviyesinin beş değil de işte benim Ocak'ta beş, e, Ağustos'ta yedi lazımmışı mesela bu yapay zeka uygulamalarıyla da takip edebilirsiniz. Yine mobil uygulamalar var. Sahadan çok hızlı veri alabiliyorsunuz yine. Birazcık manuel gibi gözükse de yine beyana esası biraz daha aşabiliyoruz orada yönet-, bakım yönetim sistemindeki mobil uygulamalardan. İşte gerek bizim kendi uygulamamızda Q R kodlarla varlıklarımızı yapıyoruz ve oradan sahadan operatör ya da, e, vardiya şefleri bakımcılara direkt bir arıza bildirimi gönderiyor. İşte bakımcı başına gittiğinde Q R'ını okutuyor ve sadece bir butona basarak benim orada olduğumu yansıtabiliyor. Böylelikle biz bu bakım yönetim sistemini iyi tercih ettiğimizde çok daha interaktif bir uygulamanın da içerisinde oluyoruz. Sadece böyle biz hafta sonları bir sisteme üst yönetim istiyor diye verileri girelim, bunlar bir yerlere gitsin olmuyor. Bizim tercihimiz birazcık daha interaktif. Kim, nerede yapıyor, hızlıca nasıl müdahale edebiliriz bunlara, onları göstermek adına mobil uygulamalarda güzel oluyor. Şimdi dijital dönüşüm. Burada birazcık dijital dönüşüm kimliğimle konuşmak istiyorum. Dijital dönüşümde aslında şöyle beş aşama vardır. Birincisi daha yani sıfırdır aslında, hiç veri toplamıyor. Bakımda ise şöyle bir şey var işletmelerde, daha birinci adımı sanki beşinci adımmış gibi lanse ediyor. Biz bakımı dijitalleştirdik. Ne yapıyorsunuz? Veri topluyoruz. Hayır, veri toplamak daha işin başı. İlk adımı atıyorsunuz. Maalesef bakımda biz ilk veriyi topladığımız dediğimiz an daha dijital dönüşüm için yolun başındayız aslında. Yeni başlıyoruz. O toplamadığınız zaten eksideydi. Şimdi yeni yeni başlıyoruz. Burada işletmelerin dikkat etmesi gereken aslında şu dijital dönüşümdeki, bence burada bakım yöneticilerine şöyle bir iş düşüyor.
Dijital dönüşüm güzel bir fırsat. Tam bununla birlikte inanın ve işte üst yöneticilere gidip diyebilirsiniz ki biz dijital dönüşüm kapsamında bakımı da ele alalım. E, veri topluyor muyuz? Toplayacağız. Evet, verisel konuşacağız. Zaten bence en büyük sıkıntımız bizim verisel konuşamamak. Üst yönetime verilerle gidersek neden olmasın? Yine burada kurumsal hafıza, güzel bir bakım yönetim sistemi bizim kurumsal hafızamız oluyor aynı zamanda. Az önce de bahsettim. E Y T'liler bırakıyor. Evet, güzel, ya da emekli oluyorlar. Ama bilgilerimiz de onlarla gidiyor. Tabii ki değerli, gitmesin ama bizim buradaki asıl amacımız personele bağlı sistem olmamalı. Bu bakım yönetim sistemini kuruyorsak sisteme bağlı personel olmalı. Biz verilerimizi düzgün girersek, o, e, ekipmana daha önce kim müdahale etti, neresini değiştirmiş, o aldığımız rulman hangi firmadan alınmış, kimden alınmış, A markasını taktığımızda ne kadar gitmiş, B markasını taktığımızda bu süre ne kadar olmuş, bunları ölçümlersek işte o zaman biz gerçek bir sistem kurmuş oluruz. Siz sisteminizi kurduğunuzda da A kişisi gidip yerine B kişisi geldiğinde sadece sistemi açar, bakar, geçmiş verilerine bakar. Evet, bunu şuradan alınmış, bu kadar süre, kendi yorumlarını yapar ve uygulamasına devam eder. İşte burada kurumsal hafıza açısından da veri çok önemli. Evet, şimdi diyeceksiniz ki veriyi topluyoruz. Tamam, topladık topladık. Peki ne yapacağız bu veriyi? İşte burada dijitalin ikinci kavramı geliyor. Veriyi anlamlandırma. Biz bu veriyi nasıl anlamlandıracağız? Ne yapacağız? Neler olabilecek? Bir ileriki slaytta K P I tarafında da sizlere bunlardan bahsedeceğim. Ama benim burada anlatmak istediğim asıl, biz burada verileri topladık, bir küme haline geldik. Ona bakmazsak hiçbir anlamı yok. Yine işte dijital dönüşümün birinci tarafındayız ve bakım yönetim sisteminin de ikinci adımı olabilir belki. Oradayız. Sadece üst yönetim sorduğunda verimiz var mı? Var diyoruz. Asıl mesele bunu anlamlı hale getirmek, bunu kılmak. Mesela, e, yine bir canlı şey olarak, e, hayattan örnek vermek istiyorum. Bizim, e, bir müşterimiz yeni planlı bakıma geçmek istedi. Güzel. Biz onlarla süreci başlattık. Daha önce hep arızaya müdahale ediyorlarmış. Hiçbir planlı bakım yokmuş. Bu sistem sayesinde oluşturduk. üç dört ay sonra o planlı bakımlarda harcayacağı süreleri de aldık. Sonra şöyle bir şey çıktı. Biz planlı bakım yapabilmemiz için bin adam saat ihtiyacımız vardı. Elimizdeki adam saat sekiz yüzdü. Biz bununla yöneticilere gittiğimizde işte bunun bin iki yüze bin üç yüze çıkması gerektiğini söyledik. Böyle veriyle gittiğimizde de her şey kabul oluyor nedense. Hani bazen, e, hayıflanıyorlar ama, e, bakım, e, bölüm müdürleri aslında verilerle gitmemiz gerekiyor. O zaman gerçekten kabul edilebiliyor. Ben bunu gördüm, şahsen de yaşadım.
Evet, K P I'lerden bahsediyoruz. Veriyi anlamlandırdık, bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız? İşte asıl mesele bu. Burada üçüncü o dijital dönüşümün de anlamlandırıp artık bir işler yapmaya başlayalım dediğimiz noktaya geliyoruz. O da K P I'ler. Ama bunda da hiç merak etmeyin. Zaten İngilizler bunu düşünmüş. İşte E N on beş bin üç yüz kırk bir standardına bakarsanız bu literatürlerde de vardır. Bir bakım yönetim sisteminde ölçülmesi gereken K P I'ler nelerdir? Size nasıl yol gösterir? Neleri yapar? Bunları rahatlıkla görebileceksiniz orada. Ama şöyle genel olarak bahsedersek, e, M T T R, M T B F tarafına bakalım. İşte bir bakım yönetim sisteminde yine bunları çok çok rahat alabilirsiniz. İşte az önce dedim, mobil uygulamayla kişi, e, sağdan Q R okuttu, arızayı açtı ve hata bakıma düştü. Bakımcı geldi, Q R'ını okuttu ve start butonuna bastı mobil uygulamasında. Bakın ikisi de belki on saniye, yirmi saniye vakit ayırdı. Zaten bakımcıların çok fazla bir yükü var biliyoruz. İşte biz burada bakım yönetim sistemi yazılımı olarak da araya ne kadar az girersek ama ne kadar da iyi K P I ve veri toplarsak o kadar önemli diyoruz. Orada da ne yaptık? Daha birinci adımda herkes on saniyesini ayırdığında biz aslında bir K P I'mizi almış olduk. Arızaya müdahale süresini. Kaç dakikada sağdan arıza ne zaman açılmış? Benim bakımcım oraya ne zaman gitmiş? Birinci K P I'miz M T T R'nin altında bir K P I'dir. Sonra bakımcı bu işi yaptı, işte sisteme kullandığı malzemelerini girdi. Bu arada bütçeyi de oluşturmaya başladık. Sistemde rulman kullandım dedi, kayışını değiştirdim dedi. Bu ekipmanda harcanan maliyetleri de tutmaya başladık biz. Çünkü üst yönetime yakında bütçesel de fiyatlar sunacağız. Diyeceğiz ki cebinizden bu kadar çıkıyor. Bunları şöyle şöyle kullansak daha iyi olur diyebiliriz. Bir parantez açayım buraya. Evet, şey, işimiz şu yönden zor. Biz, e, patron şirketleri veya normal kurumsallar da olsa üst, e, karar mercilerinde daha çok üretim üretim diye düşü-, düşünüyorlar veya direkt biz içeriye nakit sokamıyoruz ama biz aslında cebinden çıkan parayı engelliyoruz. Bunu anlatmamız gerekiyor. Onu ilk etapta göremiyorlar. İşte biz onları düzgün bir sistemle bunları gösterirsek emin olun bütün aldığınız kararlarda arkanızda duracaklardır. Yine, e, burada parantezi kapatıyorum. Kullandık rulmanımızı, şeyleri. Oradan hemen sistem maliyetlerini aldı. Kimden aldığını biliyor, kaç paraya geldiğini biliyor. Onları atadı ve işi bitirdim dedi. İşte burada M T T R'miz tam oluyor. Artık bu arızayı nasıl giderdik? Sonra bunları sınıflandırabilirsiniz. Arıza kodlarına göre işte ana kodlar, elektrik, mekanik, pnömatik. Sonra elektriği kendi arasında bir kodlamaya da sokabilirsiniz. İşte arızalar, rulman arızaları, hava kaçakları, işte kaplin arızaları, neler yatak arızaları, bunları da kendi aralarında bir, e, sınıflandırmayla benim arıza oranım ne? Hangi makine daha çok bu arızayı veriyor? Bunların hepsini rahatlıkla görebileceğiniz bir sistem haline gelir.
Yine duruş süreleri, işte asıl güzel bir konuda bu. Duruş sürelerinde mutlaka mesela bizim e, yönetim sistemimizde şu var. E, bu makine durduğunda ne kadar zarar ediyoruz? İşte e, bir tekstil firmamız var. Bir makinesi bin dolar zarar ediyor. Onu ay sonunda hemen şu kadar durdu, ben bu duruştan şu kadar zarar ettim diye üst yönetime raporluyor ay sonunda. Bunları rahatlıkla görebiliyorlar. Yine zaten biz bunları yaptığımızda da hem varlıkların kullanılabilirliği de artıyor. Hem işlerimizi daha da iyi yapabiliyoruz. Şimdi biraz maliyetlere geçmiştik. İşte burada onları da bahsedelim. Maliyetler bizim için önemli. Hem biz burada arızada e, insan maliyetini de işin içerisine katıyoruz. Adam saat maliyetlerini. Mesela ne olabilir burada? Şey diyebiliriz. E, benim bir ekipmanım var. O bütçeyi de aldım. Bakımcıların da maliyetlerini koydum. Ne kadar da o arızayı giderdiler. Ben bunu aldıktan sonra üst yönetime şuna diyebilirim. Mesela dedim ki bir ekipmanım elli bin dolar masraf çıkartmış bana arızadan kaynaklı. Zaten bunları da sınıflandırabilirsiniz. Periyodik bakıma ne kadar masraf yaptım, arızaya ne kadar masraf yaptım. Bunları da ayrıca görebilirsiniz. Ama arızayı çektiniz ve üst yönetime şöyle bir tek şeyle gittiniz. Dediniz ki bu makine bize elli bin dolarlık bir maliyet olmuş. Bunun yenisini araştırdık, altmış beş bin dolar. Hem ötekisi bu makine saatte bin üretim yaparken ötekisi bin iki yüz yapıyor. yüzde yirmide verim artıyor. Şimdi biz buradaki bütçemizi kaldırsak, bu makineyi değiştirsek, hurdaya ayırsak, yenisini alsak bu kadar kâra geçeceğiz. Hem de biz bakımcı olarak kafamızda o süreç de çıkacak. Hep çünkü arızalanan bir şey. İnsan kaynağı atamak istiyoruz onlara. İstemediğimiz bir şey. Oraya yeni makine de alırsak hem verimimiz artacak hem de bakım ekiplerinin kafası birazcık daha rahatlamış olacak. Böylelikle yatırım maliyetlerini de rahatlıkla sunabileceğiz. Performans artışları zaten bahsetmiştim. Hem bu aslında bakımcıların performanslarını da etkileyecek önemli noktada. Çünkü bir iyi bir bakım yönetim sistemi aynı zamanda bakımcıların da ölçümlüyor. Hangi bakımcı kaç iş emri kapatmış, vaktini nerelerde harcıyor. Hatta bize yeni bir öneri geldi. Çok da güzel e, koymayı düşünüyoruz sistemimize. Benim bakımcım sahada hangi bölgelerde, bu maç sonrasında ısı haritası gibi düşünebilirsiniz. Hangi bölgelerde daha çok vakit geçiriyor? Nerelerde hangi ekipmanların başındaymış? Bunları işte veriyi toplarsak hepsini çok rahatlıkla gösterebiliyoruz. Şöyle toparlayacak olursak bizim teknik elemanların, mühendislerin artık verilerle konuşması gerekiyor.
Çok arıza yapıyor. Ben duyuyorum. Çok arıza yapıyor. Diyor ki bu ekipmanı daha yeni değiştirdik. Ne zaman değiştirdin? Verisi yok. Bir bakıyorsunuz bir buçuk yıl. Aa, o kadar olmuş mu? Evet oldu. Çünkü kaçırıyoruz, atlıyoruz. Evet, bir insan faktörü var, tecrübemiz var ama unutuyoruz. Verileri bilgisayar kadar iyi saklayıp tekrar hatırlayamayabiliyoruz. İşte iyi bir bakım yönetim sistemi aslında bize bunu sunuyor. Burada işte artık çok değil. Az önceki verdiğim örneklerle biz şu kadar masraf yapıyoruz, bu kadar duruş sağlıyoruz, bu kadar kar yapıyoruz diyebilmemiz lazım. Biz bunları, e, verileri alıp götürüp üst yönetime sunarsak o hep şikayet ettiğimiz üst yönetim bizi anlamıyor. Biz kendimizi ifade edemiyoruz. Evet, e, böyle futbolda da örnek verecek olursak biraz kaleci gibiyiz. Yani gol yediğimizde, arıza olduğunda hep hatırlanıyoruz gibi. Aslında biz işimizi iyi yaptığımızda hiç bizden bahsedilmiyor. Ee, şey yapılmıyor, hep üretim konuşuluyor, başka başarılar konuşuluyor. İşte bundan sebep biz verileri alıp üst yönetime düzgün bir şekilde götürürsek artık böyle ortada işte çok var, kime göre çok, kime göre az. Buradaki slaytı o yüzden koydum. Yani belki şuradaki ot bir koyun için yeterli ama bir fil için asla yeterli değil. O yüzden gerçek verilerle konuşma zamanı. Teşekkür ederim.
Evet. Melih Umar Bey'e sorularınız var mı? Ee, ben bir soru, soru soru ya da soru değil ama e, tabii ki sektöre e, veri toplamayı ve veriyi anlamlama ve buna göre de bakım yapmayı öneriyorsunuz da bu veriler çok büyüdüğünde acaba e, nasıl bir, yani bulut bilişime mi yönlendiriyorsunuz yoksa
Evet, işte orada yine çok şanslıyız dedik ya, artık çok güzel sunucularımız var. Kendi içimizde de rahatlıkla tutabiliyoruz bunları. E, sistemler zaten hem bulutta takip edilebiliyor hem kendi kaynaklarımızla kendi içerisinde. Burada e, biz her türlü çalışabiliyoruz. Örnek veriyorum, diyebilirsiniz ki ben kendi sunucumda içeride çalışacağım. İşte bizim e, T A İ TUSAŞ Uzay Hava Ajansı İtfaiye Müdürlüğü mesela bizim sistemi yangın sistemleri ve yangın tüplerinin bakımı ve kontrolünde kullanıyor. Onlar kapalı devre, özel güvenlikli olduğu için onlar kendi içerisinde kullandı. Ama burada biz şunu öneriyoruz. Zaten sistemin minimum gereksinimleri şunlar. Bu güvenlikleri almalısınız diyoruz. Veya bulut teknolojileri var, işte güvenlik firmaları var. Ee, bizim de Turkcell Süper Online'da bir e, bulut sunucumuz var. Oradan hizmet sağlayabiliyoruz.
e, başka soru yoksa Melih Bey'e değerli e, katkılarından, bildirisinden, e, sunumlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sıradaki konuşmacımız e, Furkan Kerem Akbey, e, Çimento Değirmeni.